Hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlıyor. Omuz omuza mücadele. Sol kanattan atak gelişiyor. Topla birlikte hızlı bir kafa. Bir şut şansı daha. Gol! Gol! Cimbom attı. Sarı kırmızılı taraftarlar golün coşkusunu böyle kutluyor. Galatasaray'ın golü. Klasını ve kalitesini konuşturdu adeta. Galatasaray 1-0 öne geçiyor. Açılışı yaptı, öne geçtiler. Fizik gücü yüksek bir oyuncu. Net bir faul, kartla gelebilir.
Emre.
Tehlikeyi uzaklaştırdılar.
Emre.
Feghouli. Pası kesti.
Galatasaray maça çıkmadan önce favori gösterilmedi ancak gol onlardan geldi. Pas istemişti, şimdi ona doğru. Feghouli. Doğrudan kalecinin üzerine gitti top. Gol pozisyonu. İzin vermiyor. Atak köşe vuruşu olarak devam ediyor. Rakibi boğdular. Uzaklaştırıldı top. Griezmann. Taç atışı yapılacak. Griezmann. Jordi Alba. Geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Jordi Alba. İyi orta gol getirir. Ve ilk 45 dakika sona erdi değerli futbol severler. Galatasaray ilk devreyi 1-0 önde kapattı. Müthiş bir mücadele vardı ilk yarıda. İkinci yarıda da aynı heyecanın devam etmesini diliyoruz. İkinci devre başladı. Jordi Alba. Lionel Messi. Pas çok kötü. Pjanic. Bir şut. Ve gol! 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 Ve gol!
Gerçekten klas bir gol izledik değerli izleyiciler. Her saniyesi heyecan dolu müthiş bir maç izliyoruz değerli izleyiciler. Feghouli sağ kanattan atak büyüyor. Yerinde bir müdahale son anda. Emre. Etkili bir pas. Griezmann. Şimdi yaptı ortayı. Emre. Feghouli. Geçmiyor pas. Pjanic. Şimdi verdi pası. Pjanic önde götürüyor mücadeleyi. Fark bir gol. Bakalım bu skor ileriki dakikalarda değişecek mi? Feghouli. Maçta son anlar, küçük bir hatanın bile telafisi çok zor. Savunmayı geçemedi. Taç.
Feghouli. Şimdi boşluğu yakaladı. Feghouli. Galatasaray tekrar yükleniyor gol için. El Abdellaoui bir orta. Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi. İki takım da müthiş mücadele etti gerçekten ama maç berabere bitti. Sahada kazanan yok. Fakat tribünler ve ekranları başındaki izleyiciler güzel bir futbol keyfi yaşadılar diyebiliriz.